Arkadaşlar uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Bugün de Bozo'ylayım. Bozo'yla uzun zamandır video çekmiyorum. Şimdi tekrardan videolarımıza başladım. Bozo'nun orada sütü var şimdi. 7/24 sütü önünde. İçerse tabi. Burası da kulübesinin öyle. Şimdi Bozo sen ne yapıyorsun? Bozo. Şurada da tavuklar var. Ve şimdi tekrar Bozo'nun yanına gidelim. Bozom. Gel Bozo, gel Bozo, gel. Gel. Gel Bozo, gel Bozo, gel. Gel. Geliyor. Süt içmeye gitti. İç sütünü de gel. Hadi oğlum. İçsin orada sütünü. Ben şurada biraz oturayım. Bozom. Gel bozom, gel bozom, gel. Lan kamerada çok büyük gözüküyorsun lan. Sonra da bu 2 aylık değil demeyin arkadaşlar. Kamerada aşırı büyük gözüküyor. Gel buraya, gel buraya, gel. Oğlum, sakin ol. Gel bozo, gel bozo, gel. Bozo gel. Bozo gel. Gel bozo, gel bozo, gel bozo gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bozo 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 bozo. Bozo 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 bozo. Bozo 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 bozo. Gel bozo, gel bozo, gel. Bozo gel. Hadi bozo. Hadi. Gel bozo. Gel gel. Gel oğlum, oturma orada, gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bugün Bozo abisini gördü. Babasını gördü. Ama maalesef annesini göremedi. Abisiyle de video çekmek isterdim. Başka zaman inşallah. Bozom. Şşt, bozom. Bozom. Nasılsın? He? Ne bozom? Nasılsın? Nasılsın? Bugün biraz zor yürüdü. Hatta biraz demeyelim, çok yoruldu. Yorulduğuna rağmen benimle oynuyor, geliyor buraya. Bozo. Lan oğlum asker misin sen, her tarafın altına girip çıkıyorsun.
Kendine parkur ayarlamış. Parkur yapıyor sanki. Şşt, buraya gel. Lan oradan düşersen var ya. Aa, öteki dünyayı boylarsın. Şaka şaka. <laughs> Bir şey olmaz. Bozo. Gel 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 gel. Ayağımı sallıyorum. Sese geliyor. Şşt bozum, bozum, bozum. Ben bu kayaya çıkacağım şimdi. Sen beni yakalayacak mısın? Ha? Yakalayacak mısın? Hemen şuradan üzerine ya. Çıkalım. Allah. Bayağı bir yüksekti ya bu. Buradan çıktım. Bir de elimde kamera. Zor çıktım. Neyse bozo gel. Bak elimde ne var. Bak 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 bak. Bunlar neymiş bak. Yaprakmış. Şşş, bozo. Ya geliyorum bak bozo. Bugün de bozoyu göstermek için bir videoya başladım. Daha sonraki videolarımda Bozo'nun annesini, abislerini göstermeyi düşünüyorum. Bakacağız artık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Şu anlık kısa videolar çekiyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.